Ve Süper Lig'de Trabzonspor deplasmanda Ankaragücü'nü 1-0 mağlup etti. Bordo Mavililer ve ligde 3. sıradaki yerini korudu, sağlamlaştırdı diyebiliriz. 18 maç ve 33 puanla beraber haftayı 3. sırada şimdilik bitirdi Trabzonspor. Diğer tarafta Ankaragücü ise 18 maç ve 20 puanla haftayı 12. sırada şu anda tamamlamış gözüküyor. Hemen her iki takımın ilk 11'ine oradan oyuna geçelim. Ankaragücü'nde Emre Hoca'dan, Emre Belözoğlu'ndan net bir 4-2-3-1. Dörtlü savunmanın önünde Ali Kaan ve Pedrinho ile beraber Efkan. Sağda Morutan, solda Cepas ve en önde Makeda görev yaptılar. Diğer tarafta Trabzonspor'da ise Abdullah Hoca'dan da yine aslında net bir 4-2-3-1 diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Mendy ve Berat. Hemen önlerinde Bakasetas, solda Funtas, sağda Visca ve en önde Paul Onuachu ilk 11'i tamamladılar. Şimdi abi Emre Belözoğlu ve Abdullah Avcı'nın yönettiği iki takım Süper Lig'de karşılaştığında bundan daha zevkli bir, daha akışkan, daha seyir zevki yüksek bir mücadele ortaya çıkması zaten çok zor abi. Yani iki tane birbirinin aynı ekol ki Okan Hoca da mesela Okan Buruk da bu ekole dahildir. Güçlü 0-0, önceliğin takım savunmasında olduğu, önceliğin rakibin oyun üstünlüğünü aldığı dönemler olsa bile, rakibin topla oyunu kontrol etmeye çalıştığı, rakibin kalenize şutlar attığı dönemler olsa bile gol yememeyi ve skoru 0-0'da ve 1-0'da üstün bir şekilde tutarak topluyken topa sahip olarak, toplu değilken de önde böyle çok koştur koştur bir baskıdan ziyade top kaptırıldıktan veya rakibe geçtikten sonra hemen kendi, yani atıyorum mesela Trabzonspor için top rakibe geçtiğinde savunma şuralara falan Onuachu'yla Bakasetas'la savunmayı da biraz geri çekerek çok garanti, çok rolanti ve önde de bireysel oyuncu kalitesinin üreteceği bir yapıda oynayan iki takım, iki ekol, iki aynı fikre sahip teknik adamın takımı abi. Buradaki tek fark ve bugünkü 1-0'lık galibiyet, Trabzonspor kadrosu bir veya iki gömlek daha yetenekli, daha bir arada oynayan, daha galibiyet. Yani Abdullah Avcı'nın mesela bu döneminde henüz bir mağlubiyeti var sadece. O da içerideki Kayseri maçı ki Kayseri de zaten ligin en iyi takımlarından birisi. Oynanan oyun 90 dakika ve ortaya çıkan skor hiç sürpriz değil abi. Ama Abdullah Avcı'nın oyunuyla ilgili artık şunu çok net söylememiz lazım. Süper Lig vasat bir lig. Süper Lig'deki pek çok mevkinin oyuncuları ligdeki bütün takımlara ve Avrupa'daki üst seviye veya bizimle eşit sayılabilecek liglere baktığımızda hem pozisyon bilgisi hem de özellikle tempo ve bazı teknik özellikler bakımından geride abi. Dolayısıyla kadrosu biraz iyi olan, ön alanda bireysel beceriyle maçı, oyunu 0-0 gidenen, tıkanan bir maçı çözebilecek kadroya sahip takımlar yukarıda kalıyorlar ligde, sıralamada. Daha iyi kadroya sahip takımlar şampiyonluğu oynuyor mesela Fenerbahçe veya Galatasaray, yani bundan daha şu an için örnek. O yüzden Abdullah Avcı'nın şampiyon olduğu sezonda dahil, ilk geldiği o yarım devrelik sezonda dahil, gene aynı buna benzer bir yapıda kurguladığı o Ekubanlı falan kadro. Orta sahada Abdülkadir Parmaklar falan oynuyordu. Berat'ın ilk geldiği sezon aynı şekilde. Ve şimdi bu dönemi, şu anda geldiği sezon ve bizim sezon sonuna kadar en azından izleyeceğimiz yapı, Trabzonspor'un top Trabzonspor'dayken veya rakipteyken Trabzonspor'u biz hiçbir zaman için çok akışkan görmeyeceğiz abi. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde hep böyle oynayacak. Bu oyun taraftar için ne zaman daha keyifli hale gelir? Sadece iki ihtimal var abi. Bir, bir hedefe varıldığında kupa kazanmak. Yani şampiyonluk olabilir. Avrupa'da bir hedef tutturma, yani UEFA Avrupa Ligi veya Konferans Ligi'ne kalıp orada gruptan çıkmak olabilir. Veya abi Şampiyonlar Ligi'ne ya da ikinci olup kalabiliyorsanız yine aynı şekilde o bir hedef olabilir. Ya da Türkiye Kupası'nı kazanmak. Bununla beraber Türkiye Kupası ya da Lig Şampiyonluğundan sonra mesela bir Süper Kupa kazanmak. Birinci ihtimal bu. Taraftarı bu Abdullah Avcı takımına hedefe varmak ikna eder. İki, bu hedefe ulaşabilmek için kaliteli bir kadro şart abi. Yani çünkü hocanın hakikaten başarısı, Abdullah Avcı'nın, Abdullah Hoca'nın Trabzonspor'dayken ki galibiyet yüzdesi, maç başı puan ortalaması falan bayağı yüksektir geçmiş hocalara göre. Zaten şampiyon hoca yani. Ama bunu sağlayan şey, kimse kusura bakmasın abi, biraz da ligin kalitesizliği. Yani bugün çünkü Trabzonspor şöyle bir şey oynamıyor. Mesela 1-0 oynarsınız ve kaleye şut bile gelmez. Hayır abi, Trabzon topu da bırakıyor. Önde de basmıyor. Rakip ya zaten iki takım da aynı şeyi yaptılar. Yani top kaptırıldığı anda iki takım da geri çekildi savunmanın merkezine, hemen en öndeki oyuncular santraya kadar geldiler neredeyse merkeze. Ve arkada stoperler, 6 numaralar veya işte merkez orta sahalar, derindeki merkez orta sahalar gelip top yapa yapa, top yapa yapa topu rakip yarı sahaya taşıyıp geçirir geçirmez de kenarların birebirlerine veya bire ikilerine beklerle bıraktılar. İki takım da aynısını oynadı abi. Trabzon'un kazanmasının sebebi bir tık daha kaliteli olması. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Ama hocanın, Abdullah Hoca'nın başarısının ligin kalitesizliğiyle de alakası var derken şu abi. Gerçekten Trabzonspor 1-0, 1-0, 0-0, 2-0 hani çok güçlü bir skorsuz maç yapısı kurgularsın. 0-0 müthiş kurgularsın abi. Ve 1-0, 2-0 o şekilde alırsın. Bu hiç bir problem yok. O zaman taraftarlar abi Trabzonspor kalesine şut da geliyor. Rakip tehlikeli de geliyor. Ya o zaman hakikaten rakibin iyi olduğu bir günde tamamen Uğurcan'ın bireysel performansına kalıyorsun. İyi stoper performansları, çok iyi bek performansları, bu bireysel bir oyun değil abi. Top rakipteyken kaleci hariç 10 kişi topun arkasındasın. Trabzon topun arkasında da çok düzgün durmuyor.
Hücumda da çok üretken değilsin, çok akıcı değilsin. Rakip yarı sahaya geçer geçmez işte ama ki bugün mesela özellikle ilk yarıda çok iyi bir Fontas. Çok iyi bir Fontas abi. Çok mobil. Yani Atakan'ı hiç getirtmedi. Kendisi iki kere tehlike oluştu ki Trabzon zaten 2 veya 3 pozisyonu var. Biri gol. Pozisyonların hepsinde full Funtas var abi. Önde Onuachu'nun inanılmaz bir avantajı var. Kafadan iki stoperi bağlıyor hemen. Visca zaten Süper Lig tarihinin en istikrarlı oyuncularından biri. Bugün gene golü attı Visca. Yani inanılmaz bir istikrar. Bakasetas, Mendy ve Berat da fizikle idare ettiler. Çünkü Ankaragücü de çok mobil veya hareketli değildi. Ama Trabzonspor'un bu yapıda daha izlenir bir takım olmasını istiyorsa taraftarlar daha kaliteli oyuncu beklemekten başka bir çaresi yok. Yani hocanın oyunu bu abi. Burada sadece bireysel oyuncu kalitesini arttırırsınız. X oyuncu gider, daha iyi X oyuncu gelir ve o şekilde Trabzon daha izlenir. Seyir zevki yüksek ve hedefe varabilecek bir takım haline gelebilir diyebiliriz. 30. dakikada Visca'nın golü. Güzel bir gol. Zaten Bakasetas'a daha top gelirken herhalde herkes bir gol diye ayağa kalkmıştır ama kötü vurdu bence. Dönünü de tamamladı Visca, zaten oradaydı. Ardından ikinci yarının başında bir hamle gelmedi. İki hocadan da 56'da, 66'da ve 74'te toplam 4 hamle birden yaptı Trabzonspor. 4 hamle birden yaptı Ankaragücü. Trabzonspor ise ilk değişikliğini 84'te yaptı abi. 84'te oyuncu değiştirmek ben transfer istiyorum demektir zaten. Ya hoca kadronun yetersiz olduğunu biliyor. Hoca da biliyor. Hatta en çok hoca biliyor ve en çok hoca transfer istiyor. Ama hocanın sadece bireysel oyuncu, o zaman abi 5-6 tane biz bu takıma kaliteli oyuncu alacaksak sana gerek yok hocam. Herhangi bir hocaya gerek yok. Yani ben bu Trabzonspor'da da oyunla bireysel performansların arttığını, oyuncuların daha hareketli, daha kendi performanslarını üstüne koyup hem bir oyun, seyir zevki yüksek bir oyun, kazanan bir oyun, hem de oyuncuların market değerlerinin artıp kulübe de aset olarak, bir mal olarak diyeyim yani, satıldığında gelir getirtecek bir hale getirmiyorsan herhangi bir hocaya gerek yok abi. Bu her takım için geçerli abi. Yok Galatasaray işte en az 2 tane orta saha. Abi 2 tane de orta saha alacaksak Okan Hoca'ya ne gerek var abi? Mesela Fenerbahçe İsmail'le de oyna ya İsmail hocam. Oraya da adam almayalım abi. Fred var, Szymański, Dzeko, Tadic, İrfan, 15 milyona Cengiz çektiler yani. Orta sahada birini almayı ver abi. Yani hiç masraftan kaçalım. Eldeki malzemeden bir şey çıkaralım. İyi oyuncularla, gelişmeye açık olabilecek oyunculardan doğru bir kurgu yakalayıp herkesin performansını yukarı çekelim. Yok abi. O da yeni. Yenisi. O zaman size gerek yok abi. O zaman size gerek yok. Yabancı teknik direktörlerin bu yüzden bu kadar gerisinde kalıyor yerli hocalar. İki sebep var. Birisi bu. Bireysel oyuncu gelişimi hiç yok. Hiç. Yani eldeki malzemeden en iyi oyunu çıkartacak yapıyı kurgulama çabası hiç yok abi. İkincisi de antrenman kalitesi. Antrenman kalitesi arasında o sıra dağlar kadar fark var. Yani yerli hoca ile yabancı hoca arasında o %100 abi. Trabzonspor'da bu arada 3 tabii 4 değişikliği peş peşe yapmadı Emre Hoca. Yani 20 dakika var arada ama bu arada tabii Trabzon'un hiç hamle yapmaması da Tuhaf değil. Çepas yerine Chatzigiovanis ki mesela ilk yarıda Ankaragücü'de daha çok Baniye Larsen tarafına gitti. Larsen de çok vasat kalıyor bu yapıda. Bütün oyuncular kötü gözüküyorlar sahada. Sahada iyi gözüken bir oyuncu yoktu abi. Onuachu tamamen bireysel size'ını kullanıyor. Fountas mobil zaten çok kısa mesafede de çabuk bir oyuncu. Onu kullandı yani. Visca hep oralarda zaten. Mendy hep fizikli bir oyuncuydu. Abdullah Avcı'nın bu takıma bireysel olarak kattığı hiçbir şey yok abi. Oyun anlamında da takıma kattığı tek şey Trabzonspor'un, futbolcuların, bilmiyorum öyle bir psikolojiye sahipler mi? Belki öyle bir psikolojiye sahiplerdir diye söylüyorum. Zor gol yiyen, kolay gol yemeyen, kolay geri düşmeyen ya da kolay kaybetmeyen bir takım psikolojisini kazanmasını sağlamıştır belki. Belki yani. Atakan'la Kitsiou değişti. Ki Kitsiou sağlıklıysa Atakan'ın sağ bek tercih edilmesi çok saçma zaten abi. Makeda, Bayiç ve Ali Kaan'ın yerine de Cem oyuna dahil oldular. Diğer tarafta Fountas, Onuachu ve Berat Visca ile beraber yavaş yavaş hepsi kenara geldiler. Fountas ve Onuachu önce bir Enis Bardi hamlesi geldi Abdullah Avcı'dan ki ben hani Bardi'yi belki bu kadroda 14-15 kişilik geniş rotasyonla düşünebilir. Ama Enis'le Bardi ile beraber işte 11 tane de sahada var. Bir de Abdülkadir Ömür Trabzonspor'un Abdullah Avcı'nın kafasına düşündü. Bence 14 tane falan oyuncusu var. Hatta sahadan bile düşünmedikleri olabilir. Hani bir 9-10 tane falan oyuncu var Abdullah Avcı'nın kafasına. Evet bu takımda ben bunlarla hem bu sene hem önümüzdeki sene devam ederim diyeceği. Valla transfer planlaması şu ekonomide nasıl yapacak Trabzonspor ben de çok merak ediyorum. %100 hocanın talebi vardır. Ama başkanın tasarrufu ne olacak çok merak ediyorum. Mehmetcan ve Visca hamlesi de son hamleydi diyebiliriz. Maçta 1-0 bitti. Yani Ankaragücü için Emre Hoca da hani abi Ankaragücü kadrosu iyi bir kadro. Süper Lig standartlarında bulunduğu konuma göre ligde puan tablosuna bakın. En iyi kadrolardan biri abi Ankaragücü. Anadolu takımları için. Trabzonspor kadrosu da bundan daha iyisi oynayabilecek bir kadro. En azından daha mobilli, daha hareketlisini, daha seyir zevki yüksek olanını şampiyon olamazsın abi. Biraz daha açık, biraz daha akışkan oynasan Trabzonspor bu ligde 3 olmaz 4 olur. 4'ün altına gerçekten düşmez bu Trabzon. Ligin kalitesi şu ana kadar pek ortaya çıkmadı. Belki devre arası transferinden sonra değişir ligin geneli ama yani şu ana kadar Trabzonspor biraz daha seyir zevki yüksek bir oynasa maksimum 4. olurdu abi. Onda da Kayseri 3 olurdu yani. Hani ilk 4 bence artık yavaştan şekilleniyor gibi. Kayseri'de olağanüstü bir düşüş olur mu bilmiyorum ikinci yarıda. Ama ilk 3 belli abi işte Galatasaray Fenerbahçe'den bir tanesi ve Trabzon gibi şu anda. Yukarıya zorlayabilecek, alttan böyle inanılmaz ivmelenerek gelen bir takım da yok. Ki bakalım ikinci yarı ne olur. Her zaman daha zordur ikinci yarılar. Dolayısıyla Trabzon'un ya biraz daha bir şey abi biraz seyredilebilir olsun şu maçlar artık ya. Ya bu kadar şampiyonluk maçı gibi oynuyor Trabzon her maç. Öyle bir hedef yok abi. Bak Türkiye Kupası maçlarında bu oyun kabul edilir. Dersin kardeşim ben kupa hedefliyorum. Bunlar tek maç. Ben çıkar 0-0'ımı oynarım. 1-0'ımı 2-0'ımı uzatmalarda penaltılarda alırım giderim maçta.
Orada kabul edilir. Orada zaten kimse bir şey demez. Onlar eleme maçı. Ama ligde biraz daha bir şey izleyelim abi. Yani Trabzonspor'un da oyuncu gelişimine bağlı satışlara, maddi gelire ihtiyacı var ya. Hep alalım, hep alalım olmuyor abi işte. Olmaz yani. Olmuyor yani. Diyelim ve videoyu artık bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.